Arkadaşlar merhabalar. Adana'da sıcaklık kırk derece. Nemle beraber elli iki derece. Hissedilen sıcaklık. Pazarda durmak cehennem arkadaşlar. Kendimi en yakın camiye attım. Vantilatör beni serinletiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Güneşte yürümek közlerin üzerinde yürümeye benzer. Şu sıcaklığa baksanıza. Az kız kız, azıcık kız. Perişan olduk. <laughs> Pazarda durulmuyor arkadaşlar. Baksanıza. İncin cirit atıyor. Kimse yok. Şu demir raylar var ya. Şu demir raylara dokunuyor sanki abo. Sanki kızgın ateşte pişmiş demire dokunuyorsun. Bu nasıl bir sıcak arkadaşlar? Bu nasıl bir sıcak? Anam! Baksanıza. Pazar bomboş. Baksanıza. İncin cirit atıyor. Saat beşe kadar böyle. Bir saat iş yaparız. Eve gideriz. O da olursa eğer. Yapacak bir şey yok. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bütün emekçilere Allah yardım etsin arkadaşlar. Çok sıcak arkadaşlar Adana. Emin olun bu sıcakta biri pazar içinde osursa oksijen yetersizliğinde hepimiz ölürüz. Ev ki fıskır. Ev ki fıskır. Kuna winnim, kuna winnim, kuna winnim.